Hello çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bu beni ilk izleyişinizse benim adım Mimoza, Barcelona'da yaşıyorum. Instagram'dan mimozaeverywhere hesabımdan yediklerimi, içtiklerimi, gezdiklerimi, gördüklerimi, bazen de hayat hakkında düşündüklerimi, sporlarımı, okuduklarımı, izlediklerimi paylaşıyorum. Aynı zamanda da bu YouTube kanalından sizlerle arada sırada böyle sohbet ediyoruz. Bazen bana sorular soruyorsunuz, onları cevaplamaya çalışıyorum. Bazen sizi Barcelona'da gezdiriyorum. Bazen de seyahat ediyorum. Onları vlog halinde sizlere sunuyorum. Eğer beni takip etmiyorsanız buradan lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da hala takip etmiyorsanız mimozaeverywhere hesabımdan şuraya yapıştırıyorum. Beni takip edebilirsiniz. Şu an hiç hazır değilim gibi hissediyorum bu videoyu çekmeye ama aslında çok hazırım. Ama değilim. Ama göreceğiz. Umarım güzel bir video olur. Evet, bugünkü konumuz hayattan aldığım dersler. Geçen gün e, hadi bir video çekeyim, ne çekeyim falan diye size Instagram'dan sormuştum. Bu konu nedense en çok oylanan konulardan biriydi. Arkasındaki çalışmam, size göstereyim arkasındaki çalışmamı. Sayfalar ve sayfalarca çalıştım. Araştırdım, okudum birazcık. Yani e, kendi hayattan edindiğim dersleri sizlere sunarken arkası boş olsun istemedim. Bazı e, okuduğum şeyleri, izlediğim şeyleri paylaşmak da istedim aynı zamanda sizlerle. İçi dolu dolu bir video olsun istedim. Bugünkü videoda da on tane madde hazırladım. Dilerseniz çok uzatmadan ben bu öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmaya başlayayım. Siz de lütfen videonun altına eklemek istedikleriniz varsa ekleyin. Yorumlarınız olursa lütfen onları da yazın. Bekliyorum. Birinci maddemiz. Şu son zamanlarda öğrendiğim en önemli şeylerden biri benim vücudumu dinlemem oldu. Son zamanlarda öğrendiğim şey şu oldu. Ee, aslında vücudumuz bize konuşuyor. Bize sinyaller veriyor. Bize aç olup olmadığını söylüyor. Bize yorgun olup olmadığını söylüyor. Sadece yapmamız gereken şey biz, vücudumuzun bize verdiği bu sinyalleri farkına varmak. Biz hiç bu şansı ona vermiyoruz. Bunu fark ettim. Mesela bazı günler canım hiç spor yapmak istemiyor. Şöyle yapıyorum. Bir kendime bir on on beş dakika veriyorum. Ha, hani hakikaten mi istemiyorum? Neden istemiyorum?
Yorgun muyum, uykusuz muyum, yoksa sırf tembellik mi yapıyorum, yoksa başka yapmak istediğim bir şey mi var? Benim için daha önceliği olan bir şey mi var? Bunu birazcık kafamda tartmaya çalışıyorum. Hadi bir tık yapacak gibi hissediyorsam spor kıyafetlerimi giyiyorum üstüme. Hani o beni belki bir motive eder diye matı koyuyorum yere. Olmadı çıkıyorum o matın üstüne. Hani biraz yapmaya başlıyormuşum gibi esnemeye başlıyorum. Hani ısınmaya başlıyorum filan. Bazen hakikaten öyle günler oluyor ki gerçekten hiç yapasım olmuyor ve o noktada bile istemiyorum ve eh diyorum ve spor kıyafetlerimi çıkartıp yapmıyorum. Artık o yüzden olabildiğince kendimi bu konuda dinlemeye çalışıyorum. Vücudum o gün istemiyorsa yapmıyorum. Ama zaten o gün yapmadıktan sonra ertesi gün mutlaka yapasım geliyor. Bu da benim dengede olduğumu bana fark ettiriyor aslında. Ha, şöyle bir şey okudum internette. Kullanıcı kılavuzunuzu iyi öğrenin yazmış biri. Şimdi biz nasıl bir ürün aldığımız zaman onun kullanıcı kılavuzuna, hani hepsini belki okumuyoruz ama şöyle bir göz gezdiriyoruz. Aslında kendi kullanıcı kılavuzumuzu bilmiyoruz. Ben yeni yeni işte ne yediğim zaman bana iyi gelmiyor, hakikaten midemi şişiriyor. Aç olduğum zaman gerçekten aç mıyım? Yoksa güzel bir koku geldi burnuma, onun açlığı mı? Yoksa Instagram'da dolaşırken işte tariflere, tariflerle karşılaştım. O yüzden mi canım aslında bir şey çekti? Su içsem geçer mi? Bir tane YouTube sayfası keşfettim. Ee, çocuğun adı, söylüyorum size, Ali Abdaal diye bir çocuk. Çok güzel bir YouTube sayfası var. Bakın mutlaka, buraya yazarım ismini. O bir tane kendi e, şey uydurmuş, ne denir? Kural uydurmuş kendine. Ve bu kuralı uyguluyor hayatında. O da şu, right of principle demiş buna. Right of principle dediği şu. Mesela diyor ki, cumartesi gece diyor, gecesi dışarı çıkacağım diyor. İşte içki içeceğim, gece geç geleceğim filan falan. Kafamdan diyor pazar gününün diyor tamamen çöpe gideceğini biliyorum diyor. O gün eğer bir şeyler yapmazsam, ders çalışmazsam, işte produktif bir gün olmazsa e, kendimi kötü hissetmemek için bunu önceden kafamda söylüyorum. Diyorum ki pazar günü benim off günüm. Pazar günü kendime dinlenmek ve işte yorgunluğumu üzerinden atmak için şans vereceğim. Kendime bu izni verdikten sonra diyor, o zaman pazar günü kendimi hiç suçlu hissetmiyorum. Pazartesi gününe çok daha motive ve bir şeyler yapmak için heyecanlı başlıyorum diyor. Bence bu çok güzel bir kural. Eğer o gün baktınız hakikaten hiçbir şey yapasınız yok ve sadece koltukta yatıp Kardashian izlemek istiyorsunuz. O zaman, ama yani gerçekten bunu iyice düşündükten sonra kendinize bu fırsatı tanıyın. Deyin ki bugün tamam benim koltukta çürüme günüm. İkinci madde. İkinci maddemiz şu. Bir dakika geri geliyorum.
Nerede ikinci madde? Ha, işte yemek dedik, spor dedik vesaire. Şunu fark ettim. Diyetimiz sadece yediklerimiz, sağlıklı beslenmemiz veya hareket etmemiz, spor yapmamız değil. Bu yaşam tarzımız, okuduklarımızı, izlediklerimizi, takip ettiğimiz insanları, baktığımız blogları, her şeyi kapsıyor. Kendimizi nasıl beslediğimiz sadece yediğimiz meyveden, sebzeden değil, bu bütün saydığım diğer şeylerle de alakalı. Ve bunun içerisinde çok önemli bir nokta var. Bu aynı zamanda etrafımızı sardığımız kişileri de kapsıyor. Kimlerle beraber olduğumuz ve kimlerle vakit geçirdiğimiz. Jim Rohn diye bir adam var. Bu Jim Rohn denilen adam şöyle bir laf etmiş. Demiş ki, İngilizcesini okuyorum, Türkçe'ye çevireceğim. You are the average of five people you spend the most time with. Yani diyor ki siz vakit geçirdiğiniz beş kişinin ortalamasısınızdır. Ne kadar zor bir kelime, ortalamasısınızdır. Siz etrafınızı nasıl insanlarla çevir, çevrelersiniz, en sonunda siz de öyle bir insan olursunuz. Eğer bu insanlar, atıyorum, sürekli içki içen, işte geceleri çıkan, uyuşturucu yapan, başka hiçbir şey düşünmeyen, sadece televizyon karşısında çürüyen vesaire insanlarsa, siz kendinizi sürekli onlarla buluyorsanız bir noktada bakacaksınız ki siz de öyle olmuşsunuz. Bunun tam tersi, size bir şeyler öğreten, hoş sohbet etmeyi bilen, sizinle her buluştuğunda size bir şeyler katan, sizi hayata karşı motive eden, size fikirler veren ve hatta yapıcı eleştirilerde, iyi niyetle yapıcı eleştirilerde bulunan arkadaşlarla çevrenizi sararsanız, siz de öyle bir insan oluyorsunuz ve siz de aynısını kendi arkadaşlarınız için yapmaya başlıyorsunuz. Diyelim ki bir kişiyle tanıştınız, bir arkadaşınızın arkadaşı, çok iyi anlaştınız ama bir kere görüştünüz, sonra da koptu gitti. Bence bu insanları kovalamak gerçekten değer. Mesela ben geçen gün bir arkadaşım, yani bir arkadaşımın arkadaşı, bir çocukla buluştum böyle, o da burada yaşıyormuş, Türk. İşte arkadaş olalım falan diye. Sonra o bana dedi ki mesela, bence sen benim kız arkadaşımla çok daha iyi anlaşırsın dedi. Beni kız arkadaşına pasladı ve biz kızla buluştuk. Ve gerçekten kızla çok iyi anlaştık. Ee, çok kısa bir böyle bir buluşmaydı, bir saatlik falan. Çok iyi anlaştık ama sonra dedik ki hani bunu saymayalım, lütfen bir daha buluşalım. Ben şimdi gerçekten o kızla tekrar buluşmak için ve arkadaş olmak için bunu kovalayacağım. Çünkü çok tuttu enerjimiz ve e, eminim ki bana öğretecek, hayatta bana farklı bir bakış açısı katabilecek bir insan. O yüzden böyle insanları bulduğunuzda salmayın. Onları hayatınızda tutmaya çalışın. Üçüncü maddemize geldik. Üçüncü maddemiz şu. Bir şey öğrendiysem, ya bir şey değil, gördüğünüz gibi on şey öğrenmişim ama en önemli şeylerden biri e, bu hayatta hep Biriyle vedalaşırken sanki onunla son vedalaşışımmış gibi vedalaşmaya çalışıyorum. Mayıs ayında e, dedemi kaybettim. İstanbul'da yaşıyor tabii ki, yaşıyordu. E, ve en azından içim şu nedenle rahattı. Aralık ayında en son İstanbul'a gittiğim zaman her ikisiyle de vedalaşırken, anneannemle de dedemle de, ikisine de sarılıp seni çok seviyorum demiştim. Ee, bir daha de- deme şansım olmayacak ama iyi ki onu demişim. Ve ben bunu sırf hani yaşlılar diye yapmıyorum. Tabii ki onlara daha çok yapıyorum ama arkadaşlarımla bile, gece çıktığımızda bile, gündüz kahveye gittiğimizde bile vedalaşırken her zaman eğer onları çok seviyorsam çok sevdiğimi söylüyorum ve sarılıp ayrılıyorum. Şunu bazen unutuyoruz. En yakın arkadaşlarımıza bile seni çok seviyorum demiyoruz ya. Demiyoruz yani. Hani çünkü zaten onlar bunu biliyor diye düşünüyoruz. Ama dememiz lazım. Bunu olabildiğince çok seslendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Madde dört. Madde dört şu. Şükretmenin önemi. Ee, ben her gün şey yapmıyorum. Hani oturup böyle hadi bugün ne için hayatta şükrediyorum diye düşünmüyorum gerçekten. Ama giderek daha da çok düşünmeye başladım bunu. Sabah yataktan kalktığım zaman veya yatağa girdiğim zaman oluyor çoğunlukla. Bugün ne oldu, ne yaptım, ne için e, şükrediyorum, bunu düşünüyorum. Önemli olan sahip olduğunuz küçük anların ve küçük mutluluklarının değerini bilmek. Aynı zamanda sadece güzel şeyler için değil, belki olmuş olan e, zorlayıcı şeyler için, sizin için bir e, tökez gibi gözüküp aslında sizi belki daha iyi yerlere getirecek bazı şeyler için de şükretmek çok önemli diye düşünüyorum. Kurt Vonnegut, bayağı yanlış söyledim ismini büyük ihtimalle. Ee, şöyle bir şey söylemiş, bir kitabı var bu adamın. Şöyle bir şey söylemiş. I urge you to notice when you're happy and explain or think, if this isn't nice, I don't know what is. Yani diyor ki mutlu olduğunuz bir anda, küçücük bir normal bir mutluluk anında kendinize şunu söylemenizi istiyorum ya da içinizden sessizce de düşünebilirsiniz. Eğer bu güzel değilse daha ne güzel olabilir bilmiyorum. Yani gerçekten o anın önemini o an kendinize söylemek. Bu çok hoş bir şey. Ben bunu yakın zamanda yapmaya başladım. Hani gerçekten atıyorum yolda yürüyorum, e, sokakta, binalara bakıyorum, hava güzel, ağaçlar, çiçekler, etrafta mutlu olan insanlar. Diyorum ki yani şu an bu, bu iyi değilse bundan daha iyi ne olabilir yani? Beşinci maddemize geldik.
Beşinci maddem dövmem, You Never Know dövmem ve Sonder kolyemle ilgili birazcık. Ee, Instagram'da bunu zaten hep konuşuyoruz, hep anlatıyorum. You Never Know dövmemi yaptırmamın sebebi hayatta hiçbir şeyi bilemediği, bilemeyeceğimiz için. Gelecekte ne olacak, kimle tanışacağız, nereye gideceğiz, ne yapacağız, başımıza ne olaylar gelecek bilmiyoruz. Aynı zamanda da etrafımızdaki insanların hayatlarında neler olup bitiyor bilmiyoruz. Ne yaşıyorlar bilmiyoruz, ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar bilmiyoruz. Bu aynı zamanda işte Sonder kolyemle de alakalı. Sonder'in anlamını Instagram'dan sizle çokça paylaşmıştım ama bilmeyenler için buradan da paylaşmak istiyorum. Uydurulmuş bir kelime bu. İngilizce uydurulmuş bir kelime. Ee, manası şu: sokakta yürürken yanınızdan geçen herkesin en az sizinki kadar canlı ve karmaşık bir hayata sahip olduğunu farkına vardığınız an ve onların hayat filminde sizin bir yan karakter veya figüran olduğunuzu fark ettiğiniz ana verilen isim. Ben bunu çokça düşünürüm. Hep metroda falan otururken kim bilir karşımda oturan kadının nasıl bir hayatı var, nasıl bir mutlulukları var, nasıl üzgün anları oldu, neler yaşadı. Bunu hiç bilemeyiz. O yüzden de buradan geldiğim ana e, fikir şu. Hiç kimseyi yargılamamamız gerekiyor. Bilip bilmeden konuşmamamız gerekiyor. Arkalarından kötü konuşmamamız gerekiyor. Bilemeyiz çünkü yani bilemeyiz. Kimin ilişkisi nasıl, kim kocasıyla nasıl il-, bir hayatı var bilemeyiz. O yüzden arkasından atıp tutmak da bize düşmez. Elimizden geldiği kadar empati yapmaya çalışmamız gerekiyor. Madde altı. Madde altı uzun zaman önce okuduğum bir kitapta ilk e, dikkatimi çekmişti. E, Designing Your Life isimli kitap, Bill Burnett'in kitabı. Onu da paylaşmıştım bir videoda aslında. Yine buraya yazarım. Orada şöyle bir şey diyordu. Aynı zamanda pardon, bu adamın bir YouTube konuşması var. Ee, ilk onu dinlemiştim, sonra kitabını almıştım. YouTube konuşmasında e, bir araştırmadan bahsediyordu. İlk o zaman insan şanslı olmaz, kendi şansını yaratır fikrini öğrenmiştim. Konuşmasında şunu anlatıyordu. Ee, ne kadar gözümüz açık olursak, ne kadar fırsatları kovalamaya çalışırsak, ne kadar çok çalışırsak aslında o kadar şanslı oluyoruz. Şöyle bir araştırma yapılmış psikologlar tarafından. İşte demişler ki kendinizi şanslı mı görüyorsunuz, şanssız mı görüyorsunuz? Şanslı gören insanlar işte yedi, sekiz, dokuz, on vermiş kendine. Hayır ben çok şanssız bir insanımdır diyenler işte bir, iki, üç vermiş falan ve bu iki insan, bu iki tip insan iki gruba ayrılmış. Daha sonra e, hepsine bir New York Times gazetesi verilmiş ve demişler ki bu New York Times gazetesinde, ay burnum kaşındı, çok özür dilerim.
Ee, bu New York Times gazetesinde kaç tane başlık var? Bunları sayın. Doğru cevabı veren deneyin sonunda e, bizden yüz dolar kazanacak. Herkes işte okumaya başlamış. Bir sürü sayfa, bir sürü haber filan falan. Ee, şöyle bir şey yapmışlar. Bir paragrafın bir yerinde, yani bir başlığın bir tanesinin altına eğer burayı okuyorsanız bunu bize gösterin, artı elli dolar daha alacaksınız yazıyormuş. Kendinin şanssız olduğunu düşünenler bu yazıyı görmemiş ve yüz doları alıp çıkmış. Fakat kendinin şanslı olduğunu düşünenler, düşünenlerin yüzde sekseni bu küçük yazıyı görmüş ve artı elli doları da alarak yüz elli dolarla kapıdan çıkmışlar. Yani demeye getiriyor ki aslında hani onlar daha dikkatliydi ve o yüzden aslında şanslı olup yüz elli dolarla çıktılar oradan. Çevresel görüşümüzü her zaman olabildiğince açık tutmalıyız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunlardan bence en önemli nokta sosyal olmak. Olabildiğince çok insanla tanışmak. Ben mesela bayılırım yeni insanla tanışmaya. Mesela ablam da hep dalga geçeriz ablam da, ablamla. Ablam da hiç sevmez <laughs> yeni insanlarla tanışmayı. Yani hiç sevmez demeyeyim de benim kadar gerçekten sosyal kelebek değildir. Olabildiğince insanla tanışmak size farklı farklı yollar açar. Ee, sizi farklı farklı konularda bilgilendirir. Geçen gün bir yerde e, bir videoda izlemiştim. Adam diyor ki ben e, yirmi senedir aynı berbere gidiyorum. Geçen gün hasbelkader berbere işte hani ne yapmaktan hoşlanırsın dedim. Meğer berberi adamın makete ilgiliymiş ve maket yapıyormuş evde. Ve adama böyle maketle ilgili bir sürü bilgi vermiş, bir sürü şey anlatmış ve böyle o adam diyor ki yani bugüne kadar sormadığıma pişman oldum. Hiç bilmediğim, hiç alakam olmayan bir konu hakkında çok şey öğrendim. Aynı zamanda da adamla çok daha yakın bir ilişki kurmuş oldum. Güzel sorular sormak, hani ne iş yapıyorsun bilmem ne bıdı bıdının dışında belki hani neler neler yapmayı seviyor, nelerden hoşlanıyor, bunları sormak güzel sohbetler açabilir. Herkesten öğreneceğimiz bir şey var. En yüzeysel olduğunu düşündüğümüz insanla bile tamam deriz ki hani tamam bir kere buluştum yeter, bir daha da buluşmam, okey olabilir. Ama illa ki zaten o insandan da bir şey öğrenmişizdir. Bir diğer yapabileceğimiz şeylerden biri, başkalarına bence yardım etmek, yardım eli uzatmak. Hep siz verdikçe size de gelir diye inanıyorum ben. Ve bence zaten inandıkça daha çok oluyor böyle şeyler. Başarıya giden yoldaki o hedefimiz neyse, belki bir hedefimiz varsa, e, o yoldaki kendimizi hayal etmek, nasıl olduğumuzu, nasıl yapacağımızı ve o ana geldiğimiz zaman, o başarıyı elde ettiğimiz zaman ne hissedeceğimizi, nerede olacağımızı hayal, hayal etmek ve kafamızda canlandırmak. Yeni şeylere, yeni deneyimlere açık olmak.
Her şeye hayır, hayır, hayır demektense biraz konfor alanımızdan çıkmaya çalışıp yeni etkinliklere gitmek, yeni aktivitelere katılmak, yeni insanlarla buluşmak. Fırsatlara açık olmak yani. Hani her şeye hayır dememek. Bu kendi şansımızı yaratmak için önemli adımlar. Madde yedi. Madde yediye şunu yazmışım. İnsanların senin için söyledikleri şeyler, iyi veya kötü, onların aslında nasıl olduğuyla alakalıdır. Bunu bana ilk annem öğretmişti. Ee, yine bir videomda bahsetmiştim bundan. Ayna teorisi diye de bilinebiliyor. Mesela ben bir arkadaşımın çok bencilce davrandığını düşünüyorum. Aslında o düşüncem benim kendimin görmeyi reddettiğim bencil taraflarımı yansıtıyor olabilir. Bir dönüp kendime bakmam gerekiyor. O yüzden bana böyle Instagram'da, işte YouTube'da e, kötü yorumlar, ama böyle kötü dediğim yani yapıcı eleştiri değil, gerçekten kötü niyetli yorumlar geldiği zaman diyorum ki e, <laughs> kusura bakma kankito, bu senin e, aslında ne hissettiğin ve ne düşündüğün. O yüzden benimle hiç alakası yok. Hiç üstüme alınmıyorum ve hayatıma devam ediyorum. Tabii ki her zaman hiç bu kadar kolay olmuyor. Her zaman böyle hadi tamam ben hayatıma devam ediyorum deyip edemiyorum. Etmeye çalışıyorum en azından <laughs> diyelim. Madde sekiz. Kendime hep söylediğim ve hiç uygulayamadığım <laughs> bir madde. Ee, kendimi başkalarıyla karşılaştırmamak. Herkesin yolu ayrı. Herkesin yaptıkları ayrı. Herkesin zamanı farklı. Of işte şu arkadaşım da şurada patron oldu, müdür oldu, şu kadar para kazanıyor. Ay işte ben de hala burada oturayım diye kendimi saçma sapan benimle aynı olmayan insanlarla karşılaştırıyorum. Ne eğitimimiz aynı atıyorum, ne deneyimimiz aynı, ne çevremiz aynı, ne istediklerimiz aynı, ne başarısızlıklarımız veya başarılarımız aynı. Elma ile armutu karşılaştırır mısın? Karşılaştırmazsın. Niye o zaman kendini başkalarıyla karşılaştırıyorsun? Dünyanın en saçma şeyi ya. Ama yine bunu kendime söyleyip bazen kendimi o e, Instagram çukurundayken işte filan diye kafamda senaryolar kurup salak salak kendimi karşılaştırıyorum. Bunu yapmamam lazım. Ne yapmak istediğini çok iyi bilmek de okey. Hiçbir şey bilmemek de okey. Benim yani liseden beri doktor olmak isteyen arkadaşım var. Ee, Ö S S'ye girip kazanamayıp tekrar girip e, tıpı kazanan ve yani şu anda da gayet mutlu olan arkadaşım da var. Hala hiçbir şey ne yaptığını bilmeyen arkadaşım da var. Her şey okey. Her senaryo okey. Hepimizin yolu farklı. Hepimizin hayatı farklı. Bunu unutmamamız lazım.
Mimoza, asıl sana söylüyorum bunu, bu videoya dön dön bak da kendine hatırlat. Madde dokuz. Elinden geleni yap, gerisini de bırak. Bu kuralı da babam bana öğretmişti. Ee, saygıdeğer yaşam koçu babam. Ee, bir ilgi alanımız vardır, bir etki alanımız vardır diye bizim yapabileceğimiz şeyler var. Biz onları yapalım elimizden geldiği kadar. Diğer geri kalan çevresel faktörlere yapabileceğimiz bir şey yok. Onlar için de kendimizi üzüp ah ah dizlere vurup üzmeyelim. Bunu zamanında Yunanlı e, filozof Epiktetus söylemiş. Demiş ki, ne demiş Epiktetus? Nereye yazdım ben bunu şimdi, buradan bul. Heh. Evet, bir şey, çok bir şey dememiş. Kontrol edebileceğimiz şeyler var, kontrol edemeyeceğimiz şeyler var. Virüs yayılmasını, dünyanın e, aylarca kapanmasını kontrol edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Biz bu dönemde neler yapabileceğimizi kontrol edebiliyorsak onlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Epiktetuscuğum. Ve gelelim onuncu ve son maddemize. O da şu. İnanılmaz bir onuncu madde. Gerçekten bu kadar yaratıcı bir e, hayat dersi kimseden duymamış olabilirsiniz. Kimseden duymayacak da olabilirsiniz. Çok çok derin bir e, hayat dersi çünkü. Şöyle kameraya yaklaşayım bunu söylemek için. İnsanlara iyi davranın. <laughs> İnsanlara iyi davranın. Yani e, bu yine kaçıncı maddeydi o? E, beşinci maddeye birazcık geri dönüyor. İnsanların nasıl hayatlarını, e, hayatları olduğunu bilemeyiz, neler yaşadığını bilemeyiz. Biz iyilik dağıttıkça bence zaten bize de iyilik geri gelir. Mesela <laughs> çok güzel bir örnek vereceğim bunu şu an. Ben şeye çok dikkat ederim. İnsanların garsonlara nasıl davrandığına. Bence bu bir insanın karakteri hakkında çok şey anlatan bir faktör. Eğer atıyorum yeni bir date'e çıktığım e, bir çocuk garsona böyle aşırı iyi davranıyorsa ve çok nazik davranıyorsa ve çok işte şakalı makalı davranıyorsa diyorum ki tamam, bunda yeşil ışığı gördüm. Ama bazıları da mesela çok böyle, bu sandalye beni kambur oturtturuyor. Bazıları da çok ee, şey davranır, böyle hor görür yani garsonu. Kendini çok iyi, havalı ve müthiş ve mükemmel ve dünyanın en iyisi olduğunu düşündüğü için garsona hep e, kötü davranır. Ancak ne zaman ki bir garsona iyi davranırsanız, onun e, onunla işte hani bir garson gibi değil de bir daha bir arkadaş gibi davranırsanız, o zaman işte o garson size bedava şot dağıtacaktır.
Yani bedava shot değil de bu başımıza gelmişti çünkü oradan söylüyorum. Londra'daki Londra'ya ziyarete gittiğimde arkadaşlarıma inanılmaz keyfimiz yerindeydi. Çok iyi bir akşam yemeği geçiriyorduk. Her şeye gülüyorduk filan. Ama gecenin başında masaya oturduğumuz zaman garson geldi. İşte o da böyle hani çok gayet arkadaş canlısı filan. Garson dedik adın ne? İşte Oliver dedi. Atıyorum şu an Oliver'dı galiba. Oliver'la biz bütün akşam yemeği boyunca kankito olduk. Ve her böyle yeni tabaktan önce Oliver gizlice şeyine göstermeden patronuna böyle yani bize şat getiriyor. Kendine de koyuyor bir tane, bizle beraber içiyor falan. Hani yani bu tabii ki yine ekstrem bir durumdu ama diyeceğim o ki e, ne zaman garsona iyi davran- davranırsanız o kadar iyi servis alırsınız. Bu hayat derslerimden ekstra bir e, not aldı. Sonuç olarak bu on maddeyi yazarken yine tekrar aklıma demin bahsettiğim Ali'nin e, YouTube kanalında söylediği bir şey vardı. E, bunu kim söylemiş? Derek Sivers diye bir adam. Hell Yeah or No diye bir kitap yazmış. O kitapta söylemiş. Söylediği de şu ki size hani ya bunu zaten herkes biliyor diye düşündüğünüz e, şeyler çok normal gelebilir. Ama belki bu size normal gelen şeyler diğer kişiye, diğerlerine çok inanılmaz bir fikir gibi gelebilir. Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. O yüzden ben bunları yazarken mesela şey diye düşündüğüm zamanlar oldu, hani bunu da canım herkes biliyor artık, hani işte evet e, empati kur, aman işte evet iyi bir insan ol, herkes biliyor. Ama belki bazı noktalar hiç düşünmediğiniz şeyler olabilir. Hiç önem vermediğiniz şeyler olabilir. Hiç duymadığınız şeyler olabilir. Size ilgi çekici gelebilir. O yüzden umarım bu paylaştığım on hayat dersi size bir şekilde birileri, bir tanesi, ikisi, beş tanesi, sekiz tanesi size bir şeyler öğretmiştir. Ay hiçbir şey de öğretmediyse ya da bir şey de düşündürmediyse ben bir şeyleri yanlış yapıyorum <laughs> yani demek ki. Lütfen eğer e, sizin de hayattan aldığınız bazı dersler varsa ve bize ilginç gel- geleceğini düşünüyorsanız bunları videonun altında yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Ben çok güzel bir vakit geçirdim. Sanırım yine saatim <laughs> yok. Eti kemik geçiyor. Sanırım yine bir yarım saat falan konuştum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar lütfen dediğim gibi beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.